Oo, vay canına. Özel bir şey mi var yoksa koca ayı? Aa, anladım. Bugün doğum günün. Ben hediyeni getireyim. Hemen dönerim. Aa, koca ayı, o uzun zaman önceydi. Yapmam gerekeni öğrendim. Ben ne deniyordu? Artık terbiyeliyim. Ama söz veriyorum. Yaşasın! Günaydın. Aa, inanamıyorum. Ne ilginç bir benzerlik ha? Lütfen izninizle arkadaşlar. Aa, bugün gerçekten çok terbiyeliyim. <gasps> Hey koca ayı, ben de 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 senin doğum gününü kutlamak istiyorum. İyi ki doğdun sevgili koca ayı. Hmm. Aa, seni tekrar gördüğüme çok sevindim. Haberin olsun. Bugün terbiyemi takındığımda geldim. Sana yardım etmemi İzin ver koca ayı. Ne kadar da şirin bir şeysin sen öyle. Haksız mıyım ama koca ayı? Bu dansı lütfeder misin dostum? Oh. Aa, aa, affedersin, çok özür dilerim. Benimle dans eder misin? Sorun değil, merak etme. Bir sonraki şarkıda dans ederiz artık. Pastanın tamamını mideme indirebilirim. Çok güzel görünüyor. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Aa, olamaz, olamaz, olamaz. Yaş günün kutlu olsun sevgili koca ayı.
Aa, benim hatam. Kusura bakma lütfen. Seninki burada. Ve işte bu da küçük Rozim için. Herkese afiyet olsun. Tam tahmin ettiğim gibi buradaki en terbiyeli kişi olacağımı iyi biliyordum.
Yılda Bir.
Oo, vay canına. Woohoo! Eyvah, bugün koca ayının doğum günü ve ben bunu unuttum. Hediyeyi de unuttum. Nereden bulabilirim? İyi ki doğdun koca ayı. Mutlu yıllar.
Benim doğum günüme çok az kaldı biliyor musun? Lütfen unutma. Hediyelerimi de unutma sakın, tamam mı? Eğer unutursan sorun yok. Ben sana hatırlatırım.
yüz seksen gün kaldı.
Koca Ayı, doğum günümde zamanında uyanabilirsin değil mi? Oo, uyanmışsın. Görüyorum ki doğum günümü unutmamışsın. Ve bu da istediğim hediyelerin listesi. Bana vermek istediğin hediyelerin hepsi orada yazıyor. Hatırla, tamam mı? Sakın unutma. Zaman hızlı akmıyor ki, koca bir yıl bekledim. Doğum günü pastasını yiyebilmek için.
doksan gün.
Bir çocuk sabırsızlanır, dilinde tanıdık melodi.
seksen gün. elli gün.
İyi ki doğdum ben, iyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum, iyi ki doğdum, iyi ki doğdum ben.
otuz gün. on beş gün. on gün.
Yılda bir kutlamamızın elbet bir nedeni var.
beş gün.
Hazırlanıp çağırayım bütün dostlarımı. En güzel hediyelerle, şarkılarla kutlayalım.
üç gün.
İyi ki doğdum ben, iyi ki doğdum ben.
Unutmadınız değil mi? Hepiniz hatırlıyorsunuz değil mi?
İyi ki doğdum, iyi ki doğdum, iyi ki doğdum ben.
Yarın, yarın Maşa'nın doğum günü. Yarın benim doğum günüm.
Şimdi mutlu olma vakti, hediyelerimi alma vakti. Hediyelerim nerede? Doğum günümü nasıl unuturlar? Aa, kesin koca ayının evindedirler. Beni orada bekliyorlardır.
İşte geldim. Gerçekten unutmuş olabilirler mi acaba? Hey çocuklar, doğum günümü unutmadınız değil mi? Bu kadar önemli bir gün nasıl unuturlar? Buna inanamıyorum. Burada da doğum günümü hatırlayan kimse yok. Eyvah! Oo, hayır hayır hayır. Ay. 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 Bu benim en kötü doğum günüm. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum. İyi ki doğdum. İyi ki doğdum ben. Bugün harika geçecek dostlarım yanımdayken. Birisi hep davet eder, kutlama hep sürer. Sevinelim, eğlenelim, bu şarkıyı söyleyelim. İyi ki doğdum ben, iyi ki doğdum ben.
Unutmamışsınız.
İyi ki doğdum, iyi ki doğdum dostlarımla beraber. İyi ki doğdum ben, iyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum, iyi ki doğdum dostlarımla beraber. İyi ki doğdum, iyi ki doğdum dostlarımla beraber. Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? Hmm. O zaman araştırmaya başlayalım. Bir, iki, üç sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.